Haydi yürü yavrum. Köpek. Köpekçik. Köpek. Lan it. Nereye gitti lan bu? Lan sıçtı lan ortaya.
Mehboob de dekhne karan.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Akif. Bugün sizinle birlikte Sheltered'da oynuyoruz. Bad Dream serisi yerine bu seri geldi. Seri halinde oynayacağım. Eğer beğenmezseniz bu seriyi de değiştireceğim. Ve artık War Thunder serisi çekmeyeceğim. İşin açıkçası onun yerine ne çekeceğimi bilmiyorum. Lütfen bana yorumlarda yazın. Hani bunu bunu çek diye ki ben de onu çekeyim. Uzatmadan başlayayım. <clears throat> Ben bir kere oynamıştım. Güzel oyun. Cidden güzel oyun. Ama yeniden başlayacağım. Bu oyunun konusu arkadaşlar bir yani yine radyoaktif, artık dünyada ne olduysa o senaryosunu tam bilmiyorum. Dışarısı radyoaktif ve dışarı çıkamıyorsunuz. Yani dışarıya gaz maskesiyle çıkmanız gerekiyor ya da kıyafet giymeniz gerekiyor, özel kıyafet. Neyse, randomize edeceğim çünkü hiç uğraşamayacağım. En sevmediğim yerler karakterlerde dur, procreative, hands-on, optimistic, iyimser olsun ya. Ama kadın iyimser olsun. Adam hijyenik değil. Küçük yer, küçük yiyen. Derin dökücü, procreative. Adam iyi. Good upbringing. Hayır. Adam güçlü olsun. Atletik olsun. Kadın mı atletik olsa? Şu an karar <laughs> veremedim bir dakika. Belalı değil. Sokak zekisi diyor. Well-rounded. Vahşi. Bu iyi ya. Bu iyi. Bir aile kurmanız isteniyor sizden. Heh, bir de kadın olsun yani. Adamla adam evlenmesi şimdi hoş olmaz. Bir de çocukları var bunların. Adamla adam gerçekten hoş olmaz. Kadın saklanan değil de dur. Hijyenik olsun kadında. Stat. Kadın Atletik olsun. Değil mi? Yok, kadın zeki olsun. Kadın iyi eğitim görmüş olsun. Well educated. Ama bir dakika, ben isimlerini yapmadım. Tamam, Diane, Joshua, Joshua, Joshua nedir abi ya? George olsun, George lütfen bak. Şöyle ama. George. Tamam, senin ismin George oldu, tamam mı? Senin Diane, güzel isim. Ama bak George daha güzel. Lütfen George olacak o. Joyce. Dur dur. İlk önce tipini ayarlayalım da. Bu güzel. Bu şey olsun. Bu eşya saklayan olsun. Yani daha çok böyle eşyaları şey yapıyor falan filan. Her neyse. Video kaç dakika oldu? Videonun dakikalarına bakıyorum da o yüzden kafayı çevirdim böyle. Resourceful. Tamam. Smart Pants. Anne zeki zaten. Çocukların zeki olmasına gerek yok. Çocuk ne olsun? İyi konuşan olsun. Katerin iyidir. Charles değil, Laura değil. Richard. Cowboy çocuk seni. <laughs> Proactive değil. Hands-on. Hands-on neydi ya? Hands-on neydi? Optimistic değil. Resourceful değil. Hijyenik değil. Küçük oğlan az yesin hani yemeklerden. Çok ıstırmasın. Oğlan özellikleri ne olsun? Ha, beyin kutusu diyor. Acaba bu mu olsa? Yok, hiper olsun oğlan. Aynen hiper olsun. İleride. Hayvanımız ne olsa? Bir öncekinde kedi olmuştu. Acaba atı nasıl sığınağa sokacağız? Şu an merak ettim. Kepek olsun ya. Yok. Ne olsun? Pamuk. Aile adı Smith olsun, tamam. Mr. and Mrs. Smith. Neyse. Pamuk. Neden Pamuk koydum? Bizim mahallede de bir tane köpek var Pamuk diye. Çok şeker o da. Adını öyle koyasın ya. Pamuk olsun ya. Biraz komik ama. Hayır, tutorial istemiyorum. Oyunu zaten biliyorum. Yani çok bilmesem de biliyorum. <laughs> İnşallah sıçmayacağız.
Hadi bakalım. İnşallah FPS dropları olmaz. Açıldı. Şöyle şunu da bakayım da. Şimdi bu günlüğü yanlış bilmiyorsam evet bu günlük. Bir bizim yaşadığımıza inanamıyorum falan diyor. George, Diane, Catherine, Richard ve köpeğimiz Pamuk. Bu anlamadım orayı. Bize yardım etti falan filan diyor. İşte bu sığınağı bulmuşlar. Bunlar dolaşırken mal mal. Yani böyle bir nükleer patlama falan oldu. Bu arada bu sığınakta kalırken bunlar ya işte anladınız siz, dışarıya çıkarken bilim adamı kıyafeti işin açığı. Bu oksijen filtresi. Bu da su filtresi. Burada belli miktarda suyumuz var, yemeğimiz var. Belli miktarda ilacımız var. Burada crafting table diyelim biz buna. Şimdi yerlerini düzenleyelim bir. Bir saniye. Allah yanlış oldu. Bunu üst kata koysak mı? Alt katta dursun ya, boşver. Hatta iptal edelim. Şöyle yanaştıralım. Bir saniye. Şimdi <clears throat> bunların uykuya ihtiyacı olacak. Uyku için de uyku tulumu lazım. Craft item diyelim. Bir şunu yap. Sen de craft item'de bir tane daha yatak yap. Sen de şuraya yap. Bebek sen de gel. Bebekler de her şeyi yapabiliyor evin içinde ya. Craft item diyelim. Bu ne? Merdiven. Şu an merdiveni boş ver. Bizim kova tuvaletimiz var. Yani bildiğiniz kova arkadaşlar. Bu kovanın içine oturup ulan yine mi ya? Saatin alarmı durmadan ötüyor. Ve ben buna ayar oluyorum. Ama bir şey yapabiliyor muyum? Hayır. Neden diye soracak olursanız. Aa, dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yakıt var mı bunda? Ah varmış, tamam. Sen bir tamir et şunu çocuk. Kadın sen de çık. Oksijen filtresinin şeyi %45 kalmış. Kadın heh, buradasın, tamam. Yalnız kadın adı yok. Diane değil kesinlikle adı. Onun adı kadın.
Şimdi adam sen de gel. George. Craft. Yok bir dakika bir dakika. Rearrange shelter diyelim. Bunu nereye koyabiliriz? Koyabileceğimiz herhangi bir yer. Ulan olmalı ya. Dur bir dakika. O zaman yeni bir oda açacağız. Eğer yer varsa. Kadın. Sen şimdi çık. Adam sen değil adam. Aman aman. Bir de burası şey hani ara bölme olur ya mesela. Bu ne? Intercom. Ha tamam intercom. Bunların işte dışarıdan gelenlerle konuşmaları için. Şu köpeğin de yemek kabına yemek koyarız da. Adam sen neredesin? Ha, gel buraya. Adam diyorum çocuğa tıklıyor ya. Gel şuraya. Şöyle. Gel bakalım. Craft item diyelim. Yeni oda bu mu? Shelter room diyor. Tamam. Güzel. Alta doğru açmayalım yani. Şimdi merdiven yapmayalım boşu boşuna. Aha yağmur yağıyor. İşte bu be. Bir de böyle arada arkadaşlar yağmur yağıyor. Bu yağmurla da şu filtre sayesinde şey topluyor. Bu su topluyor. Fakat bazen asit yağmuru oluyor. Şurada contamination yazıyor. Suyun asitlik miktarı yani radyoaktiflik miktarı. Bu zaman yağmur bittikten sonra yavaş yavaş azalıyor. Eğer siz azalmadan içerseniz ailenizden biri hasta oluyor. O yüzden şöyle hızlandıralım. George'un uykusu geldi. Çocuk sen de uyu. Sen bir uyuma, sen şey yap, tuvalet yap. Bucket tuvalet. En sevdiğim abi kovaya yapmak. Şimdi hızlandıralım. Yağmur durdu. Sen yine bir şey yap. Ne yap? Abi hiç mi yer yok ya? Demek ki yok. O zaman şu adam anladık, sen yoruldun. Ha, uyu bakalım. Çocuk ne halde? Aha bu çocuk dinlenmiş. Baba git sen uyu.
Çocuk sen de bir... Lan mouse nereye gitti? <laughs> Mouse kaybettim ben. Çocuk sen de git su iç. Kadın sen hala bitiremedin mi lan? Vay anasını. Kadın bitirememiş. Hadi bitti sayılır. Haydi. Haydi. Ha. Aa, köpek açlıktan ölüyor. Lan! Köpeği besle. Köpeği besle. Fil. Kadın gelme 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 kadın. Hanımefendi. Hanımefendi lütfen gelmeyin. Lütfen geri gidin, şunu tamir edin. Xbox bu da %45 kalmış sen yapana kadar. Hayvan. Kaç saatte yapıyorum? Ayıp ya. Anan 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 anan. Kadına diyormuşum ben de. Çocuk doldursan ya. Fil. Haydi yürü yavrum. Köpek. Köpekçik. Köpek. Lan it. Nereye gitti lan bu? Lan sıçtı lan ortaya. Oğlum sıçtı lan. Craft. Şimdi yapabiliriz ama. Lütfen artık yapabilelim yani. Ha, şu köşeye yapalım. Dur, şunun yakıtı nasıl? Güzel, daha yakıtı var. Hadi çocuk sen de hızlı yap. Oley be. Kadın sen de şimdi gel içeri gir. Hatta dur. Sen şuraya return suite'de kıyafeti bir bıraksın. Aynen öyle. Sonra şu çocuğu artık kaldıralım. Kız kalk artık. Yeter be. Craft item. Şimdi bir de yani temizlik şeyi yap. Buraları kim temizleyecek? Hı. Şimdi sen uyu. Ya bunların da bir hani canları var. Yani bir süre sonra hani hasar görüyor falan böyle. Hani kullanılan şey eskir ya. O hesap. Oğlum su için lan. Bol bol su için. Yürü git kız. Kız yürü git su iç. Ha, önce bir sen bir şeyi temizle, şu sığınağı. Sığınağı temizle bakalım. Oğlan sonra sen git sıç oğlan. Sıç. Aferin. Aa, köpek yine mi aç? Köpek aç sanki. Onun önünde beklediğini.
Sonra sen bir su iç. Of, oğlan ıkına ıkına sıçıyor. Nasıl tuvalete geldiyse artık. Ha, şükür. Adam sen hemen yemeğini ye. Oğlandan sonra sıç. Wash out desem. Sonra expedition şeye yollayacağım sizi dışarı. Üçüncü günde. Sonra adam gel gel gel. Heh. Aferin kız, kendinden içti. Helal. Köpek. Fil. Sonra adam sen gel. Önce sıç. Sonra da hatta çocuğa diyeyim. Siz şeye çıksınlar dışarıya. George tamam. Feeling okay tamam. Sen git. Yanına da Dayan yorgun. Katerina değil. Richard'ı yollayayım ben. Şimdi hazır bu da yağmur yağıyorken şöyle abi. Şöyle keşfetsinler. Hatta dur burayı bak direkt şöyle confirm dedik. Tabii ki de ay yanlış aldık. Bir dakika. Equip diyelim. Bir de şunlara demir çubuk verelim. Çantamız yok zaten değil mi? Evet, çanta ilk başlarda olmuyor. Confirm diyelim. Kaç dakika olmuş? Videoyu da birazdan bitiririm zaten. Şunlar şeyden dönsün işte şu gittikleri yerden. Ah yine yanlış yaptık, dur. Kontrollere alışamadım ki. Equip. Bunu da equip diyelim. Gaz maskesiz olmaz çünkü. Send party. Yes. Ana sen suyunu içmedin mi? Dayan sen yürüme yavrum. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın ha. Aman dikkat bak. Hırsızı var, hırsızı var bak dikkat edin.
Oh güzel, tamam. Susuz da kalmadık. Şimdi kız, senin ne ihtiyaçların var? Senin bir banyo yapman lazım. Yağmur yağıyorken. Yap yavrum. Adam sıçabildi mi bari? Bilmiyorum. Ana ana ana. Dur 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 dur. Ben sadece kadını seçmek istemiştim. Kadın. Bu ne lan? Bir ses geldi. Yok, gelmemiş. Ah, kadını seçemiyorum. Senin su içmeye ihtiyacın varmış. Uykun bitmiş sayılır. Kalk sen. Su iç. Sonra tuvalet yap. Oha, bu ne? Peki. Of, kadın da fena. Fena osurdu. Fena yaptı tuvaletini. Ha, köpek daha acıkmamış ya lan. Vay anasını. Video fazla uzamadan. Senin neye ihtiyacın var? Sana da yemek yedireceğiz. Dur. Zaman hızlandıralım da boşa geçmesin. Ha, dur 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 dur. İki tane geçti galiba. Bir yere varmışlar. Güzel araştırsınlar. Ne diyor? Aa, yabancılar gördük diyor. Yanaşmalı mıyız diyor. Yanaş bakalım. Hey, hold up here. Aa, bizim elimizde demir çubuklar var. Kadının elinde yumruk. Trade diyelim. Kadında bir şey yokmuş ki kabul etmemiş. Evet. Aa, oksijen. Oha, oksijen de yazıyormuş burada. Jeneratör sıkıntı değil. Ha, şimdi orayı araştır demiştik. Oha! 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 Abi çok güzel loot geldi. Abi. Gel bakalım. Ne diyor? Aa, bir yaratık tarafından. Bir yaratık tarafından yolumuz kesildi diyor.
Oğlum. Istırdı. Istırdı. Lan. Hadi. Ya bloklama be. Hadi. Allah ıstırıyor. Hoş lan. Hey. Velette kanama çıktı. Of. Ulan çocuk ölecek. Hadi adam. Hadi adam. Hadi adam. Ah be. Bu çocuk ölecek. Hadi. Hadi. Ah! İşte bu be. Ha, bundan da et çıktı, güzel. Confirm. Yes. Tamam, hızlı geç. Hızlı geç. Çocuk ölüyordu lan. Artık bunları geri çağırayım. Şuradan da alsınlar eşyaları ve videoyu bitireyim. Allah, geçti kaç tane transmission. Dur bakalım, şunlar yanaşsın Strangers'lara, video fazla uzamadan bitireyim. Sende ne var? Benzin var, çimento var. Boş ver. Bunlar gittiği yerde. Abi bu ne? Abi çok harika eşyalar buldum. Bu ne? Dur şu. Şu eti bırak. Ya da yok, deriyi al, eti bırak. Aynen öyle. Şunu al. Suya gerek yok. Yağmur yağıyor zaten. Bu ne? Kova. Demir bulmuşuz bir tane. Buna gerek yok. Pompalı mermisi de al. Şu demiri de bırakabiliriz hatta. Kovayı alalım. Confirm. Yes. Ve artık şunları geri çağıralım.
Ne oluyor lan? Ya orada bir şey geçti de. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.